Kartal Bakışı'yla Play Spor ekranlarında sizlerle birlikteyiz değerli izleyiciler. Şafak Malatya ile birlikte Er Beşiktaş maçından sonra olduğu gibi Beşiktaş'ı konuşmaya devam edeceğiz. Dilimiz döndüğünce bilgimiz ışığında gerekenleri sizlerle paylaşacağız. Şafak Malatya merhaba.
Merhaba. Dün sevgili Barış Murat Yağcı'ya da söyledim, sana da söyleyeyim. Yani beni bildiğim şeylerle övmeyin. Ben senden de Barış'tan da daha yakışıklı bir adamım. Bunun farkındayım. <laughs> Yani böyle kravatla vesaireyle, jöleli saçlarla falan bu algıyı değiştiremezsin.
Buradan yayına gideceğim, onun için giyindim.
<laughs> Hani burada bazen yorumlar görüyorum e, ışıkla alakalı.
Buradan yayına gideceğim. Estağfurullah. <laughs>
Bunların hepsi senin adamların, onun da farkındayım.
Tabii hepsi benim trollerim.
<laughs> Burada Er Meydanı'nda çatışıyor.
<laughs> Yalnız yine e, aynı giyinmişiz, onu tebrik ediyorum.
Evet. Sorma ya. Ya hakikaten bize
Siyah, gri. Biz hiçbir şekilde ne giyeceğimizi konuşmuyoruz arkadaşlar. Çoğu yayında aynı şeyler var üstümüzde ama sadece şu saatte yayın yapacağız diyoruz ve genelde ya zıt denk geliyoruz ya aynı denk geliyoruz. Aslında hiç birbirimize alakamız yok, onu söyleyelim.
bazı yayınlar dediğin gibi kravatlı bir ama ne olursa olsun aynı renkler abi.
Ya abi inanılmaz.
Bu ayakkabılar da aynı.
Beşiktaş konuşalım mı artık biraz ya?
E hadi başlayalım. Beni övme yani bana.
<laughs> e, Alanya'dan bir birlik sonuç. E, iç, iç açıcı olmayan bir skor ama tabii yani tabii ki sezon boyunca çok fazla mazerete sığınıldı.
Şaşırtmadı. Beşiktaş yine şaşırtmadı.
Bu maç özelinde o mazereti parantez içinde biraz anlayabiliyorum. Çünkü çok sayıda eksiği var Beşiktaş'ın bu maç öncesinde. E bir de psikolojik olarak da <coughs> rahatlamış bir Beşiktaş var. Şu anlamda sezonun belki de Sayın Hasan Arat geldikten sonrasındaki tek hedefi vardı. Türkiye Kupası finali, orada da finale kaldılar. Şimdi tamamen full konsantrasyon Trabzonspor finaline hazırlanacak Beşiktaş. Öncesindeki maçlarda bu tarz düşük tempo, futbolcuların bireysel performans düşüklüğü, istenildiği gibi sahaya motive olamamasını biraz olsun, biraz olsun diyorum anlayabilirim. Ve çok sayıda eksiği vardı. Bilmiyorum senin yorumun ne?
Valla ben böyle bir yok oluş görmedim yani. Hani bugün gazetedeki yazımın manşeti de yok oluş. Beşiktaş yok olmuş durumda Tuna. <laughs> Ya ben yazarken yoruluyorum. doksan dokuz değil mi şu an Galatasaray'ın puanı?
Evet.
kırk ya yüz de işte yuvarlak kırk beş puan. kırk beş puan. kırk beşi düzgün bir şekilde yazmaya çalışsan dört saniye sürüyor kağıda. Yani demek istediğim Beşiktaş hiç olmadığı kadar kötü durumda. Bir bazıları böyle yok on dört on beş sene şampiyon olunmamış sezonu falan veriyor ama orada bile bir top oynuyordu Beşiktaş. Orada farklı dinamikler oluyordu. Hala konuşuluyor işte. Tribünlere pelesenk olmuş tezahüratlar orada o dönemlerle alakalı ama e, dedin ya bu psikolojiyi anlayabiliyorum diye. Beşiktaş taraftarının psikolojisini kimse anlamıyor.
Spor yasası çıkardılar. Konu dağılacak biliyorum ama dediler ki yöneticiler maddi manevi verdikleri zararlardan sonra çekip gidemeyecekler. Gidiyorlar. Her şey, herkes her şeyi yapıyor ve gidiyor. Gittikten sonra da kahraman oluyor. Şimdi duyuyorum mesela eski yönetimler, sadece Sayın Çebi yönetimi değil, Fikret, Sayın Fikret Orman yönetimi de dahil. Sürekli toplanıyorlar, yemekler yiyor. Belki yarın Hasan Bey yönetimi de bunu yapacak. Görev süresi bittikten sonra.
Ki büyük ihtimalle yapacak, söyleyeyim.
Demek istediğim ne oluyor abi? Yani insanlar paramparça durumda ya. Beşiktaş taraftarı yok olmuş.
Son herhalde on beş yirmi yılda bu kadar kötü bir sezon.
İzah edemiyorum Tuna. Yani şunu örneklendiremiyorum. İşte Beşiktaş'ın şu bölgedeki eksikliğinden dolayı bu kadar kötü diyebilecek bir argümanım yok.
Şimdi TÜZÜK Tadil Kongresi'ndeydik. Ee, kongrede e, Sayın Hasan Arat saat on altı sularında bir açıklama yapacağını söyledi. Galatasaray'ın yaptığı bir açıklama vardı. Ona cevaben, ona cevaben bir açıklama yaptı.
O, o da fecaat. Değineceğiz yani.
Oraya girmeyeceğim tabii. Sonrasında o açıklama bittikten sonra saha kenarında eski açının orada bir on beş yirmi dakika Sayın Hasan Arat'la sohbet etme şansımız oldu. Sercan vardı, ben vardım. Birkaç kişi daha vardı. Sadece sohbet ettik. Yani orada çok özel bir şey de konuşmadık ama sohbetin içerisinde şunu sordum Sayın Başkan'a. Yani on dokuz tane yabancı futbolcu var önümüzdeki yıl kontratlı.
Evet.
on dokuz. on ikiye düşürüp artı bu on iki içerisinden de e, yenilemek, güncellemen gereken futbolcular var. Kontratı biten oyuncular var. Yerli kalitesi çok düşük Beşiktaş'ın. Yerli kalitesini yükseltmesi lazım. Ya Sayın Başkan hani işiniz kolay gözükmüyor dedi. İşimiz kolay gözükmüyor değil dedi. İşimiz çok zor dedi. Ama ama biz bunu yapacağız dedi. Sen de göreceksin. Biz bunu yapacağız. Herkes görecek dedi. Bir inanç var Beşiktaş'ta. Şunu söyledi. Biz geldiğimizde bizim hedefimiz neydi? Finaldi. Bak finale kaldık dedi. Oyuncu kalitesini geliştirmek dedi. Kaliteyi geliştirmeye çalıştık dedi. Musrati ve Muçi'den bahsediyoruz.
En sevdiğim topçu senin Musrati.
Aynen Musrati ve Muçi'den bahsediyoruz. Bak Musrati ile transfer edildiğinde de kötü futbolcu olmadığını söyledim.
Ya tabii ki.
Musrati hala kötü futbolcu değil.
Yanına Amir'i koy, bambaşka bir şey izlerler.
Musrati iyi bir futbolcu.
Ama sorun çözen değil.
Ama Musrati kötü performans gösteriyor Beşiktaş'ta.
Evet.
Beşiktaş'ın derdine derman bir futbolcu değil. Onunla ilgili de önümüzdeki dakikalarda bir bilgi vereceğim Musrati ile de alakalı. Beşiktaş'ın futbolcusu değil. Çok daha iyi bir takımda çok daha iyi bir futbolcu olabilir. Ama hep bu klişe var ya, iyi bir takımda Musrati iyi futbolcuydu. Beşiktaş'ın öyle bir futbolcuya ihtiyacı yok işte. Beşiktaş çünkü kötü bir takım. Beşiktaş'ın kötü bir takımda iyi oynayacak futbolcuya ihtiyacı var. Bunu hepsi söyledim. Hep de söylemeye devam edeceğim. Musrati'nin kötü futbolcu olmadığını, Tüm futbol severler gibi ben de biliyorum. Ama Musrati Beşiktaş'ın derdine derman bir futbolcu değil. Beşiktaş'ta da bu saatten sonra olabileceğine de inanmıyorum. Umarım, umarım Beşiktaş çok büyük bir zarar etmeden, ki ben zarar edeceğini de düşünmüyorum, İyi bir transferle Musrati'yi gönderebilir. Belki yerine çok daha az ismi duyulmuş, çok daha piyasada ismi olmayan bir futbolcu gelip çok daha başarılı olabilir. Yani bunu da söyleyeyim.
Büyük bir ihtimalle zaten hatırlıyor musun? Muçi ile alakalı yaz transfer döneminde burada kalma ihtimali zor diyorduk.
Hı hı hı.
Ee, şey haberleri düşmeye başladı zaten. Premier Lig haberleri düşmeye başladı. Şu an takım hatırlamıyorum ama Aston Villa olması lazım.
Aston Villa'nın bir ilgisi var.
Ama başka takımlar da var. Ee, Semih'e Fulham'dan çok ciddi ilgiler var. Onlara gireceğiz zaten ama kısacası ben Musrati'nin de böyle biraz daha e, Körfez'e doğru ineceğini düşünüyorum. İyi bir teklif geliyor.
Yanılmıyorsam
Arap Yarımadası'nda bir karşılığı olacak sanki.
biraz önceki bilgim şuydu. Beşiktaş yönetiminin e, birkaç tane menajere oyuncuya iyi bir teklif getirirseniz düşünürüz şeklinde bir görüşmesi olmuş. <clears throat> Yetki belgesi vermiş demem doğru değil. Böyle bir bilgim yok. Ama böyle bir görüşme olmuş.
İlgi mektubu dedikleri mevzu.
E, evet yani Beşiktaş'ta zaten şöyle bir durum var şu anda. Kadroda kaç futbolcu var? yirmi yedi mi? yirmi altı mı? yirmi altısında da kim olursa olsun iyi bir teklif gelirse gider.
Tabii.
Ama bu iyi teklif kime göre, neye göre? Mesela Semih'e gelecek on milyon euroluk teklif tabii ki iyi bir teklif değil. Ee, işte ne bileyim Musrati'ye gelecek altı yedi milyon euroluk teklif tabii ki iyi bir teklif değil. Yani futbolcu bedelini bulursa Beşiktaş'ta kalacak futbolcu yok, öyle söyleyeyim sana. Tüm futbolcuları gönderirler.
Fulham zaten bu konuda farklı bir paket sunmuş. Yani şimdi futbolcu ismi verip polemik yaratmayalım ama bir oyuncu ve üzerine belli bir miktar para ve sonraki satıştan pay gibi bir teklifle gelmişler.
Hı hı.
Kabul etmemiş Beşiktaş.
Abi kontrat nasıl yapılır biliyor musun? Bak Bellingham Real Madrid'e bilmem kaç milyon euroya geldi. Yanılmıyorsam doksan milyon euro civarıydı.
Hı hı.
Bak kontrattaki maddeye bak. Şampiyonlar Ligi'ni kazanırsam, yani Real Madrid Şampiyonlar Ligi'ni kazanırsa Dortmund yirmi beş milyon euro daha alacak. E şimdi finalde karşılaştılar. Dortmund finali kazansa yirmi milyon euro alıyor. Finali kaybetse yirmi beş milyon euro alıyor.
Biz de Gedson'un yarısına altı milyon <laughs> verdik. Bak seviyeye bakar mısın?
Zaynutdinov'u ne yapacağız?
Ya sorma ya. İsviçre çakısı.
Bak Gedson'u o...
Ben geçen Bahtiyar'ın formasını aldım. Arkasına İsviçre çakısı yazdırdım. B harfi yoktu. <laughs>
Bak bir şey söyleyeyim mi? Ee, Gedson'un o dönemki transferi o rakam için kötü bir futbolcu.
Nasıl çaktılar bize be?
Bak o, o dönem için kötü değildi.
Nasıl o topçuları verdiler be?
Ama Zaynutdinov abi. Ne diyorum bak iki üç milyon euro daha verse büyük ihtimal Kazakistan'daki tüm futbolcuları alırdın yani.
Vay be. İyi niyetli ama. Bence Kazakistan'dan Beşiktaş Zaynutdinov'a verdi. dört buçuk verdi değil mi?
dört buçuk.
Ya, <laughs> belki komik gelecek ama dört buçuk milyon euroya Kazakistan'dan Beşiktaş arsa alsaydı, tarla, bir şeyler ekip bitseydi şu an daha çok kazanırdı. Anladın mı? Vallahi daha çok kazanırdı yani. Neyse.
E, Amartey'i ne yapacaksın? Aa neydi o? Bir Hırvat futbolcu var.
Beşiktaş'ta mı? Kör. Schildenfeld.
Şu anda oynuyor.
Kim ya Beşiktaş'ta Hırvat kim var abi? O kadar mı? <laughs> Ha doğru diyorsun.
Rebic nerede abi Rebic?
Rebic deyince aklıma kör geldi.
Rebic nerede?
Şildenfent geldi. O, o da vardı ya. Abi nerede kör var, topal var alıyoruz.
Abi
Bu nasıl bir transfer?
abi bu, bu Rebic yani bu Rebic
<laughs> Beli ağrıyormuş. Ben geçen Rebic'e yazdım. Nasılsın dedim. Belim ağrıyor dedi. Ya adam bir sene boyunca belim ağrıyor. Ulan bir tane majezik verin adama çıksın oynasın ya bu kadar. Biz de belimiz ağrıdığı zaman majezik içiyorduk. Geçiyordu yani.
çok zor işi biliyor musun Sayın Hasan Arat'ın?
Bak bence şimdi burada bir bence Beş, bence Beşiktaş şu an bir sportif direktörle çalışıyor abi.
Yönetimin işi çok zor. Hakikaten kolay değil.
Bana diyeceksin ki kim bu? Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Yani bildiğim isimler piyasaya düşen isimler zaten. Bu İspanya'daki işte, işte İtalya'daki Roma'daki Leo, işte Devin Özek, işte Ajax'ın bu Ajax'ı mahveden bir adam var ya.
Hı hı. Çalışıyor derken neye dayanıyorsun?
Bence şu an biz, ben şunu duyacağımızı düşünüyorum. Aynı Santos'un basın toplantısı olduğu gibi bir ay sonra, bir buçuk ay sonra bir basın toplantısı olacak ve bize gideceğiz oraya. Sayın Başkan diyecek ki işte sportif direktörümüz Sayın Tuna Akdemir. Ya nasıl atlattık sizi, biz üç aydır Tuna ile çalışıyoruz aslında kadro planlaması ile ilgili diyecek diye bekliyorum. Bu kadar rahat olmalarının, ya çünkü senin şu çizdiğin tabloda on sekiz on dokuz yabancı var. Yerli kalitesi düşük, takım paramparça, beklenti burada, seçime bir sene var. Bugün itibariyle bir sene var. Mayıs Mayıs işte. Böyle bir tabloda Sayın Başkan bu kadar rahatsa bunun iki sebebi olabilir. Bir, çok acayip bir paraları vardır. Bilmediğimiz bir kaynak bulmuşlardır. Tuna bir lira mı? Al lan beş lira sana. Gel. İşte Amartey'e gitmiyor musun? Ne kadar üç yıllık on, on, al on milyon euroyu git. Yani ya böyle bir yöntemleri var ya da çok iyi Avrupa'da ikili ilişkileri iyi olan, e, takım ve oyuncu ağı iyi olan, menajer ilişkileri çok iyi olan bir sportif direktörle çalışıyorlardır. Şu an o belirlemiştir ya. Amartey'i buraya göndereceğiz. İşte Rebic'i şöyle yapacağız. Bahtiyar'ı Kazakistan'da şu tarlaya yollayacağız falan filan gibi. Yani bunların hazırlığı olmuştur. Başka üçüncü bir seçenek yok.
Şimdi ama bak devre arasına bir dönelim.
Ben eminim bir sportif direktörle çalışıyorlar şu an.
Devre arasında şu senin söylediğinin çoğu gerçekleşti. Şimdi kimsenin günahını da almayalım. Niye gerçekleşti? Bailey, Onana, Rozier
Çok, özellikle Bailey'den çok güzel çıktı.
gelir gelmez tak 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 gitti. Başka üç futbolcu mu gitmişti ya? Yanlış hatırlamıyorum değil mi?
Rozier, Bailey bir de şey işte Onana
Onana tamam. Üçünü gelir gelmez iyi kulüplere de hemen gönderdiler.
gönderdiler. Orada işte o başkanın sanırım seçim öncesindeki ikili ilişkileri devreye girdi.
E sonrasında şimdi El Musrati transferi kağıt üzerinde kötü bir transfer diyemezsin.
Ve, ve menajerlik ücreti olmadan aldılar.
Muçi kötü bir transfer değil. Svensson o tutmadı, olmadı. Joe Worrell o dönem için istenilen oyunculardan bir tanesiydi Türkiye'den de.
Ama Worrell bence şöyle Tuna, özür dilerim. Worrell'dan bir ay sonra çıkabilirsin. Sana hiçbir zararı yok.
Kiralık, kiralık.
Bence mantıklı bir transfer.
Şimdi o dönem yaraya parmak, yani o yaraya direkt parmak bastı yönetim.
Tabii.
Ama şimdi devre arası operasyonuyla sezon sonu operasyonu bir değil.
Artı bir Avrupa Şampiyonası var.
Arada uçurum var. Evet, arada uçurum var.
Tabii.
Şimdi bir kere senin söylediğin gibi Avrupa Şampiyonası'nda forma giyip azıcık formunu yükselten futbolcu alma şansın çok zor.
Ya sen şimdi Tuna'ya gideceksin. Tuna diyecek ki ya bana bir ay verin. Çünkü Tuna şu an bir liraysa bir gol atarsa beş lira. Bit.
Örnek Muçi.
İşte bitti. Bak bir gol atar. Şimdi sen Muçi'yi şu an satarsan atıyorum yirmi milyon euro. Turnuvada iki gol atar kırk milyona satarsın.
E Semih turnuvaya gitti, iki gol attı, ne yapacaksın?
O yüzden böyle bir risk de var.
E şimdi bir önceki yönetim Afrika Kupası öncesinde Afrika piyasasına yöneldi.
Bir kabileler kaldı gitmedikleri.
Müthiş bir müthiş bir e, futbol planlaması.
Acayip.
Ya müthiş. Takımda Avrupa e, Afrika Kupası zamanında topçu kalmadı.
Elde mızrak, belde yaprakla top, top çalıp geldiler.
E ne yapacaksın şimdi Aboubakar'ı?
Aboubakar'a ben üç nokta altı milyon teklif geldiği an göndereceklerini düşünüyorum. Yani üç buçuk ve üzeri para bekliyorlar.
<laughs> Abicim senin göndermenin önemi yok.
Gel abi. Abi
Jeremio Aboubakar'ın yıllık maaşını karşılayıp ekstra imza parası beş yüz bin euro verip Beşiktaş kulübüne de bonservis önerdi.
gitmedi. Gitmedi.
E ne yapacaksın gitmedi mi? Ne yapacaksın abi?
Bence işte bence gidecek yaz. Yazın gidecek yani.
Tamam git, ben gitmeyeceğini söylüyorum sana. Ben gitmeyecek diyorum abi.
Öyle mi? O zaman seneye yaz Aboubakar on beş gol. <laughs> Ne yapayım? Böyle motive olmamız lazım. Başka bir şey yok. Sinirim bozuluyor ya. Çok acayip sinirim bozuluyor. Yani <sighs> şimdi herkes bir yaraya tuz basıyor da yani buradan Beşiktaş Belediyesi'ne bize çünkü hep aynı kıyafetleri veriyorlar. <laughs> Rica edelim abi batikon dağıtsınlar stat girişinde böyle pamukla. İnsanlar yaralarına bari batikon bassın, kabuk bağlasın. Beşiktaş artık sağ içiyle konuşacak hiçbir şey yok. Beşiktaş'ta orta saha yok. Beşiktaş'ta stoper mevkisi yok. Sağ bek yok. Sol bek yok. Forvet paramparça. Kağıda bir bakıyorsun Cenk Tosun muazzam. Aboubakar muazzam. Semih harika. Skor katkısına bakıyorsun en çok golü Omar Colley atmış. Semih'le beraber o da yeni oldu Semih. Yani Beşiktaş'ın saha içinde konuşacağımız bir argüman yok. İstersen hocalık tarafına geçelim artık.
Geçelim mi? Evet.
Ben şöyle bakıyorum olaya. Şimdi biz ilk bu hoca mevzusunu konuştuğumuzda Sergen Yalçın ve Şenol Güneş adı bu kadar yüksek çıkmıyordu hatırlarsan.
Hı hı.
Önce bir Samet Aybaba dillendirdi. Pardon, önce bir Feyyaz Uçar dillendirdi maç sonu açıklamalarında. Sonra Samet Aybaba en son başkan T R T'de dillendirdi. Sonra Hüseyin Yücel dedi ki ben yüzde yetmiş beş yerliden yanayım dedi. Başkan yüzde elli bir yerli olarak düşünüyoruz dedi. Yüzde vermedi ama yerliye daha yakınız dedi T R T'de. Bunları topladığın zaman ben şöyle düşünüyorum. Şimdi Sergen Yalçın ya da Şenol Güneş'i getirecekse Beşiktaş yönetimi bu transferde şunu vaat etmektir taraftara.
Bu kadar yüksek maliyetli bir kadromuz var. Yeniden yapılanmamız lazım. Yerli hocaya şunu dersin. Ya hocam atıyorum işte. Sergen hocam malzeme bu. Para bu. Sana iki üç tane kaliteli topçu alalım. Şu takımdan da bir omurga bir şey çıkart. Bizi bu sene potada tut. Bak yerli ya Sergen Hoca ya da Şenol Hoca gelecekse hangisi gelirse bence transfer stratejisi bu anlamı bu anlam taşıyor benim için. Daha oyuncu almadan. Çünkü bunu Hansi Flick'e diyemezsin. Bunu Edin Terzic'e diyemezsin. Bunu Jose Mourinho'ya diyemezsin. İşte bu, bunun açıklaması bu.
Peki Sergen Hoca ya da Şenol Hoca, tamam.
Kabul ederler.
Ben bu transferle ilgili ya da hedefle ilgili bir şey kabul etmeyeceklerini söylemiyorum.
Ya bize derler ki işte atıyorum Sergen Hoca der ki ya başkanım bana işte şöyle bir forvet, böyle bir sağ bek, böyle bir orta saha al ben devam ederim der yani.
Tamam. Peki Beşiktaş'ta bir sportif direktörlük e, kurumu olmaya çalışıyor değil mi? Orada bir sistem oturtulmaya çalışıyor. Bir Samet Hoca var arada. Feyyaz Hoca habire tesislere gelip gidiyor. Sergen Hoca ya da Şenol Hoca bu ekiple, bu mantaliteyle seninle çalışır mı?
Şenol Hoca çalışmaz, Sergen Hoca çalışır.
Ben ikisinin de çalışacağını düşünmüyorum.
Ben Sergen Hoca'yı ikna edeceklerini düşünüyorum abi. Şenol Güneş olmaz. Şenol Güneş, Fatih Terim, Mustafa Denizli egosu farklı bir ego.
Şenol Güneş Beşiktaş'ta mı olmaz, bu sistemde mi olmaz? Bak o cümle çok önemli bir cümle.
Şenol Güneş, onu biraz sonra söyleyeceğim ama Şenol Güneş bu sistemle de olmaz. Ben Beşiktaş'ın Şenol Güneş'i getireceğini de zannetmiyorum bu yönetimin. Nedeni şu, çünkü bu bir istihbarati bilgidir. Evet yönetimde, Sayın Başkan'ın da bak fazla farklı yöneticilerin de söylediği gibi hem Şenol, Şenol Güneş ismi hem Sergen Yalçın ismi geçiyor. Fakat Şenol Güneş'le alakalı benim duyduğum konu ki ben bir e, Şenolistim <laughs> biliyorsun. Ya bunu Şenol Güneş'i çok seviyorum, ayrı tutarak söylüyorum. Bize üç ay beş ay önce öyle ya da böyle, belki o aldırmadı, belki o aldırdı. Çünkü farklı spekülasyonlar var ya. Öyle ya da böyle bu kadroyu kuran ve başarısız olarak ayrılan bir hocanın gelmesi bizi yıpratır diye bakıyorlar.
E Sergen Hoca ayrıldığında başarılı mıydı?
Değildi ama Sergen Hoca unutuldu. Türkiye'de her şey olursa rezil olamazsın. Olamazsın. Bak kimse şunu konuşuyor mu? Sergen Yalçın çıkıp insanların gözünün içine bakarak demedi mi? Ben çözüm bulamıyorum.
Evet.
Ben yerli ya da yabancı bu ahir hayatımda bir tane bir, bir hocanın böyle bir şey dediğini duymadım.
Bu arada şimdi bu yorumu yaparken şunu söyleyelim. Sergen Hoca da Şenol Hoca da Beşiktaş tarihinde önemli izler bırakmış iki isimdir.
Abi bak ben tabii canım tabii bunu demeye gerek yok ki.
Hem yani bunu, bunu tartışmıyoruz ama <clears throat> şimdi eğer Şenol Hoca, şimdi yönetimin, ben biraz sesli düşünüyorum. Sen diyorsan ki yönetim şunu söylüyor. E, Şenol Güneş altı ay önce bu kadrodaydı ve başarısız bir şekilde ayrıldı. E, Sergen Hoca da
Ve bir grup da diyor ki bu kadroyu bu hoca kurmadı mı?
e, Sergen Hoca da iki yıl önce bu takımdaydı ve çok başarısız bir şekilde ayrıldı.
Ama unutuldu. Unutuldu abi. Yani dün ne yediğini unutuyor bu ülkede insanlar. Sporda, sanatta, siyasette, sokakta, evde, kendi ev ekonomisinde her şey unutuluyor.
üç ay, üç ayı bırak ya. Geçen hafta
Şenol Hoca'ya da katılıyorum. Yani bu arada ikisi de başarısız olarak ayrıldılar ama yani
üç, üç hafta önce sen Türkiye'de sosyal medyadaki gündemi hatırlıyor musun?
yok işte.
Tabii işte unutuldu. Belki de çok kötü bir gündem vardı, bilmiyoruz. Yani Sergen Hoca da giderken ben çözüm bulamıyorum diye gitti. Ama yakın vadede bu kadro müsebbibi olarak görülen hoca Şenol Güneş. O yüzden ben yönetimin böyle bir topa gireceğini düşünmüyorum. Yerli hoca olacaksa, yani bu iki hocadan biri olacaksa Sergen Yalçın diye düşünüyorum.
Ki başkanın o açıklamasının üzerine ben <clears throat> yabancı bir hocanın olacağını düşünmüyorum artık ya.
İstemiyor yönetimin geneli bence. Mesela Hüseyin Bey net bir şekilde istemiyor.
Ha ya da Sayın Başkan aynen şunu yapacak. Ee, Fernando Santos'ta yaptığı gibi herkesi o tarafta oyalarken çat diye bir anda ertesi gün bir gün sonra hiç alakasız, hiç bilinmeyen, hiç adı çıkmamış birinden çıkacak.
İndirdik atıyorum Jose Mourinho'yu tak açıklayacak. Ama bak işte Jose Mourinho gibi, Santos gibi işte mesela Santos'u devre arası getirdin, bu kadroya geldi. Sezon başı getirseydin farklı transferler isteyecekti senden. O yüzden Fernando Santos e, gibi büyük bir hoca getirirsen sev ya da sevme. Kariyerli bir hoca adam. Sen, senin bu paramız yok ya da on dokuz yabancı var, çok zordayız. Yerli kalite, bunları dinlemez adam. Adam sana bir liste verir. İtalya'dan Ahmet, İngiltere'den Mehmet, Fransa'dan Osman al der. Bu adamlara bir şey diyemezsin. Ama Sergen Hoca'ya, Şenol Hoca'ya, Çağdaş Atan'a, Çağdaş Atan haberleri de var biliyorsun. Ama ben orada da e, Başakşehir City Group'la anlaşmalı olduğu için bir oyun kültürü, bir kültür oturtma ben zannetmiyorum Çağdaş Atan'ı bırakacaklarını. Çağdaş Hoca'nın sözleşmesinde bir opsiyon yoksa eğer e, anca öyle olur. Ama ben Beşiktaş'ın istediği fakat alamayacağı bir adam olarak görüyorum Çağdaş Atan'ı. Baştan söyleyeyim. <clears throat> Bu Çağdaş Atan'ın büyük hocalığından değil. Çağdaş Atan daha yolun başında. Ama birlikte çalıştığı adamlar günü değil, yarını değil, beş sene sonrasını düşünen adamlar. O yüzden bırakmazlar. Ki Göztepe de öyle geliyor şimdi. Çok sağlam geliyor. Velhasıl yerli hoca gelecekse Sergen Hoca ya da şey Şenol Hoca, Beşiktaş yönetiminin transfer planlaması budur. Biz bunları maksimum seviyelere göndereceğiz.
Nuri Hoca?
Nuri Hoca'yı da bu noktada ikna ederler ama Nuri Hoca Beşiktaş'a gelirse altında yatan tek sebep, kusura bakmasın Nuri Hoca, çok başarılı bir sezon geçiriyorlar. Gerçi orada pastanın büyük payı Edin Terzic için ama e, Nuri Hoca'yı getirirse Beşiktaş Almanya'daki gurbetçi pazarını almak için getirir abi. Nuri Hoca da gelir. Beşiktaş'ta kusura bakmasın Beşiktaşlar stajını yapar büyük takımda. İki sene bir sene sonra gider Borussia Dortmund'a, Edin Terzic başka yere gittiğinde ki gidecek büyük bir ihtimalle oraya gider hoca olur. Nuri Hoca'yı Feyenoord da istiyor bu arada biliyorsun zaten.
Hı hı.
Ama buraya gelirse de Nuri Hoca'nın kariyerine Beşiktaş camiası olarak büyük takım apoletli bir sezon işlemiş oluruz.
Ben şunu bekliyorum yönetimden ki Fernando Santos dönemi öncesinde Beşiktaş yönetimi bir profil çizdi ve o profile, söyledikleri profile uygun bir teknik direktör getirdiler.
Tabii.
Benim şu andaki Beşiktaş yönetiminden beklentim yerli isim, örnek veriyorum Sergen Yalçın, örnek veriyorum Şenol Güneş, örnek veriyorum Nuri Şahin. Kim olursa olsun. Biz bu ismi getirdik. Getirmemizin sebebi şu, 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 şu. Biz bu ismi getirdik çünkü kadromuz sıkıntılı. Çünkü önümüzdeki yıl yarışmacı bir takım oluşturmamız zor. Çünkü önümüzdeki yıl on dokuz tane yabancı, yerli kalitesi düşük bir kadro var. Yeniden yapılanma için bizim bir süre ihtiyacımız varı açıklamasını bekliyorum yönetimin. Ya da şunu söyleyecek yönetim. Diyecek ki biz önümüzdeki yıl bu sene Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın yaptığı gibi kafaya oynayacağız. Büyük bir projemiz var. Hem yerli futbolcu hem de yabancı futbolcusunu yukarıya çekeceğiz demesini bekliyorum. Beşiktaş yönetimi böyle bir açıklama yapmadan hangi teknik direktörü getirirse getirsin havada kalacak.
Şu an sadece medyaya adı, adı düşen hocaları konuşalım. Çağdaş Atan, Sergen Yalçın, Şenol Güneş, Nuri Şahin, başka kim düştü?
Nuri Şahin,
Murat Yakın, e, yerliler, yabancılardan Hansi Flick gelmez. Büyük bir ihtimalle Bayern'e gidecek bence.
Van Bronckhorst,
Van Bronckhorst, Nistelrooy, Ole Gunnar Solskjaer.
Solskjaer.
dokuz hoca. dokuzunda da iki tane herhangi birinde iki tane aynı özellik söylesene bana. Diziliş, oyun mantalitesi, e, seçtikleri oyuncu profili gibi. Var mı aklına? Mesela şunu diyebiliyor musun? Van Nistelrooy'la atıyorum Sergen Yalçın ikisi de üçlü oynar.
İkisi de üçlü oynar.
Nuri Şahin'le e, Solskjaer ön alan baskısını benimser.
O dönem, geldiği dönem Fernando Santos'un da yine adı konuşulan diğer teknik direktörlerle hiçbir ortak noktası yoktu.
Demek istediğim şu. Senin söylediğin hocanın açıklandığı gün olması gereken.
Tabii.
Başkan yanına oturtacak. Biz hocamızla al işte çalışıyoruz. Bu planlama dahilinde ilerleyeceğiz. O yüzden bu hocayı seçtik. Benim demek istediğim hangi kritere göre hoca arıyor Beşiktaş? Abi gittikleri her adam, ki bunu yönetimin teyit ettiği isimler üzerinden özellikle söyledim, birbirinden farksız. Evet. Yani şu an Beşiktaş'ın önünde bir ıstaka var. on dört tane taş gelmiş, bir tane per yapamıyorsun. O derece.
Okey de yok.
Ya okeyi boş verdim. Yani benzemez, per yapamıyorsun. Hep hep ara taş, hep ara taş bekliyorsun. Yani demek istediğim, içeriden de müzik <laughs> benzemez kimse sana.
<laughs> Ümit abi benzemez kimse sana diye başladı.
Yani de, demek istediğim bu abi, kim Beşiktaş hoca seçiyor şu an? Samet Hoca mı? Feyyaz Hoca mı? Sayın Başkan mı? Şunu biliyoruz. Sayın Başkan karar verecek.
Hüseyin Bey mi?
Onu biliyoruz. Sayın Başkan da dedi ki T R T'de ben çoğunluğa göre karar veriyorum. Yönetimimle karar alıyorum dedi.
Ki saydığın isimler değil, yönetim kurulu içerisinde yer alan tüm kişilere tek tek hak veriyor.
Kesinlikle. Biz dedi birlikte karar alacağız. Güzel. Ama hangi kriterlere göre hoca arıyorsunuz?
Futbol aklı ne?
Hangi, kim size mesela, mesela önümüzdeki sene şu oyuncu grubuyla biz bu oyunu oynamalıyız. O yüzden şu sistem daha uygun. Bundan dolayıdır ki biz atıyorum Solskjaer'e gitmeliyiz diyen kim?
Kim size Çağdaş Atan'ı öneriyor? Kulüp içinde kim derken bir menajer, bir e, sportif direktör değil. Samet Hoca mı, Feyyaz Hoca mı, Hüseyin Bey bunu yapamaz. Öyle bir bence futbol birikimi olma yoktur. Kaan Bey yapamaz. İyi bir finansçı. Cüneyt Bey yapamaz. Mete Bey yapamaz. Onur Bey bir tık belki hani Bandırma'dan öyle bir şeyi var diye ama bence o da genel itibariyle tam olarak bu yeterlikte değil. Kim abi o zaman? Beşiktaş'a hocayı kim seçiyor şu an? Burada kim seçiyor derken maddi olarak değil. Yani hangi planlama, hangi futbol aklıyla bunu seçiyor ya?
Futbol aklı ne?
Ben bunun cevabını bulamıyorum. Sen bir yorumun varsa alayım senden. Mutlu olayım yani.
Ee, şöyle, e, tabii Sayın Başkan'ın seçim sürecinde hep söylediği bir şey vardı. Futbolu futboldan gelenler yönetecek. Biz anahtarı Samet Hoca'ya verdik. Feyyaz Hoca'ya verdik. Feyyaz Hoca yönetim tarafında olacak. Saha içi tarafında da Samet Hoca olacak diyordu. Tabii ki son karar Sayın Başkan'ındır. Tabii ki son karar yönetim kurulundan gelecek karardır. Ancak o süzgeçten geçirecek, o kriterleri belirleyecek, takıma uygun ilacı verecek olan doktor futbol aklıdır. O futbol aklı da şu anda Samet Hoca'yı ve Feyyaz Hoca'yı işaret ediyor.
Samet Hoca futbol aklıysa neden sportif direktör aranıyor? Al sana bir soru daha.
Ben şunu da söylüyorum sana.
Sadece oyuncu göndermek için mi?
Nuri Hoca'yı bilmiyorum ama Şenol Hoca ve Sergen Hoca ola ki bu takıma geldiler. Böyle bir yapıda çalışabileceklerini düşünemiyorum.
Ben sadece şu cümleyle özetleyeyim o konuyu. Şenol Güneş gelirse Samet canımız ciğerimiz der ama çalışmaz. Bence altyapıya geçer Samet Hoca ya da belki bırakır. Sergen Hoca gelirse de çalışır ama şartlarını sunar. Ümraniye'yi kendi istediği gibi dizayn eder. O dizaynın içerisinde Samet Aybaba'ya nasıl bir rol biçilir onu bilmiyorum. Ama Sergen Hoca'nın çalışabilitesi var. Şenol Hoca'nın hiç yok.
Göreceğiz. Var mı son olarak? Vaktimizi doldurduk.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi Tuna? Ben çok teşekkür ediyorum sana ve bizi izleyenlere, öyle bitirelim. Niye? Ya bu kadar gündemsiz. Bu kişi Fenerbahçe'yi konuşsak burada acayip şeyler anlatırız. Galatasaray'ı konuşsak acayip şeyler. Transfer keza öyle. Ya Beşiktaş'la alakalı konuşacak hiçbir şey olmadan bu kadar güzel ve akıcı yorumlar genellikle güzel çünkü. Yani on yorumun sekizi güzel yorumlar. İki tanesinde de muhakkak bizim eksikliğimiz vardır.
Olur tabii canım.
O yüzden yapmışlardır.
Olmaz mı?
Bir güzel iş çıkartıyoruz abi.
Bizi eleştirilere açığız.
Tabii.
Bizim için sorun yok.
Yani o yüzden tabii o yüzden ben izleyicilerimize de çok teşekkür ediyorum.
Hakaret küfür olmadığı sürece. Hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. Ee, gerçekten
Sen o güzel ses tonunla bir de bir takip etmelerini söyle.
<laughs> Play Spor'da gerçekten belli bir kitleyi oturtturduk bu anlamda.
Tabii.
Hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. Lütfen Play Spor'u takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın diyelim. Önümüzdeki hafta Şafak Malatya ile birlikte e, burada olacağız.
Görüşürüz. Hatay maçından sonra buradayız.
Şunu da söyleyelim mi? Yeni sezonla alakalı da bir bilgi verelim mi?
E hadi verelim. Bir de hep bir de bizden transfer geçmesi verelim yani.
Evet, bir transfer gelişmesi verelim. Biz yeni sezonda Şafak Malatya ile birlikte yine bu ekranlarda olacağız. Beşiktaş'ın hem transfer gelişmelerini hem sezon içerisindeki e, maçlarını burada yine konuşmaya devam edeceğiz. Bu da bizler için çok çok önemli. Bu e, haberi de sizlere paylaşalım.
Ama ben şunu demem lazım. Kanal bana Bahtiyar Zaynutdinov muamelesi yaptı.
<laughs>
<laughs> İsviçre çakısı dediler bizim için. <laughs> Onu da söyleyeyim.
Biz e, Bahtiyar ve Amartey olarak <laughs> onlar işin esprisi tabii.
Amartey olarak yani neyse. Keyifli bir yayın oldu.
Burada olmaktan biz de keyif duyuyoruz. Biz de burada olmaktan mutluyuz. <clears throat> Şafak Malatya bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yeniden görüşmek dileğiyle.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.